Selamünaleyküm, aleyküm selam. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Ee, Hikaye Saatin yorumları. Aşk büyüsü yaptırdım, çok pişmanım. Yaşanmış korku hikayeleri Hikaye Saati on sekiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bırak sal güneşi. İlk hikayeden başladım dinlemeye. Çok iyi, iyi ki denk geldim kanala. Ses tonu ve hikayelerden beğendim. Listeme ekledim. Sizi sevdiğim kanallardasınız artık. Fısıltı, kanalınızı yeni gördüm. Diğer korku hikaye kanallarına göre konularınız daha gerçekçi. Tebrikler. Hüseyin, çok samimi söylüyorum bacım, hikaye dinlemeden beğeni ve yorum yapıyorum. Biliyorum ki bomba gibi hikayeyle gelmişsindir. Eminim ki muhteşem olmuştur. Hayalle mi? Muhteşem bir hikaye. Sesinize sağlık. Tam filmi yapılacak hikaye. Göktaş, seni yeni keşfettim. Birkaç hikayeni dinledim. Yeni favori kanalım sensin. Başarının devamını dilerim. Sevda Aksu, bu hikayede güzelmiş. En sevdiğim hikayeler arasına girdi. Çok güzel anlatmışsın. Emeğine, emeklerine, sesine sağlık. Emoji ile birlikte. O sevgili Hikaye Saati, sesiniz ve diksiyonunuz gerçekten çok düzgün ve bu sesin sahibini görmeyi çok isterim. Acaba bir gün bir hikaye görüntülü şekilde anlatır mısın acaba? Nar, e, emeğine, yüreğine sağlık. Yeni keşfettim. Güzel hikaye, tebrik ederim. Toy Foç, çok yakında on bin olursunuz bu kızla. Tebrik ediyorum. Emeklerinizin karşılığını alırsınız umarım. Günel, o kadar büyü ile insanları kendine aşık edip evlenenler var ki hiçbir zorluklarla yaşamıyorlar. Benim sevgili büyü ile ayırıp kendine aşık etti. Yakında evlenecekler de bir şeyleri de yolunda gidiyor. Eğer bu hikaye yaşananlar gibi büyü ile aşık edenler yaşasaydı hiçbir şeye yuva yıkamaz bilmezdi. Emre, selam aleyküm ablacığım, senin bütün videolarını bakıyorum. Hep muska <clears throat> video devamlı gelsin. Yeni büyü videoları devamlı gelsin. Yeni evliya videoları devamlı gelsin. Emoji ile birlikte. Umut Masal, müthiş ya, severek beğenerek dinliyoruz. Çok aşırı süper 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 teşekkürler. Deniz, hikayeler çok iyi.
Wrong, abla mükemmel işler yapıyorsun. Mavi, büyücü reklamı dolmuş yorumlar rica etsek engeller misin hikaye saati. Nurtenek, Allah onların şerrinden korusun amin. Melih, o Efso kanal buldum bir de kadın YouTuber güzel, hemen takibe e, alıyorum. Daha fazla büyü hikayeleri gelsin lütfen. Arkan gün dinliyordum. Bay Korkunç anlatıyordu. Seni keşfettim, çok daha iyi, favorimsin. Emoji ile birlikte. Gökmen, siz, sesiniz çok dinlendirici, zevkle dinliyorum. Ee, Hüseyin, ne kadar aptalca, seni sevmeyen, sana değer vermeyen bir insan için hem bu dünyanı hem ahiretini yakman çok yazık. Büyü yapanı da yaptıranı da Allah lanetlemiştir. Kendi yorumunun altına yazmış Ahmet Tunç, nasıl yani? Bob, başına geleceği var, Allah korusun inşallah amin. To be mu mu. Vay be, ne hikaye, tüylerim diken diken oldu. Sultan, kız çok güzel anlatıyorsun, sesin çok güzel, içten anlatıyorsun. Emoji ile birlikte. Yakup, daha yeni izliyorum. Bugün başladım. Elinize ayağınıza sağlık. Tebrik ederim. Sesiniz çok güzel. Bob, Allah şeytanın şerrinden korusun. Amin. Ee, Sophie ona yazmış. Amin yazmış. Şirin, bu hikayeyi sevdim. Gayet başarılı. Beni yeni mükemmeldi. Sadece çok güzel ders verici bazı videoları erkek sesi alması daha iyi olur. Medine Gündoğan, emoji ile birlikte emeğine sesine sağlık. Kanarya, emeğine ağzına sağlık gülüm, çok güzeldi. Bu işlerle uğraşanlara ibret olsun. Saniye, Fransa'dan kocaman selam. Kardeşim, hikayeni paylaşan kardeşlerimize teşekkür ederim. Büyücülere hoca demeyin. Hoca ayrı, büyücü ayrı. <laughs> Zulümet, sizi Allah korumuş kardeşliğim, kulum ne ihtiyacın varsa benden iste diyen Allah'a kulak verelim. Allah'a emanet olun. Lunch, Doktor Event aşk büyüsü gibi harika ve güçlü bir büyü ustasıyla tanıştığım için mutlu ve heyecanlıyım. İki yıldır boşandıktan sonra karımı geri getirmeme yardım ed- ediyor. <clears throat> E, Nife e, Nilefendi, sonunun iyi bitmesine sevindim. Kötü olacağını düşünüp çok gerilmiştim. Mon, ağzına sağlık. Aynur, Erkan Gün sonra bir siz ikinizi de harikasınız. İlgiyle dinliyorum. Yahya onu yazmış. Bir ara hem bu arkadaşı hem Erkan Gün tüm videolarını dinledim. Tuvalete gitmeye korkmaya başladım. Melis Ay yazmış. Bir vatan, Allah şeytanın şerrinden korusun. Her şeyi şeytandan isteyin. Bir vatan, Allah şeytanın şerrinden korusun. Her şeyi Allah'tan isteyin. Ha, tamam, şimdi doğru okudum. Munzur, hala akıllanman insanlar var. Büyü yapmayın. Sabun büyüsü, domuz büyüsü, büyü kötü sonuçları var. Hani hikayelerde diyorlar ki pelisler aslında cinlermiş. İsimlerini aldım. Bismillahirrahmanirrahim. To Notis. Sesinize sağlık. Münzür Yeser. Munzir Yeler. Bu hikaye güzel olmuş. Süper olmuş. Üser. Kuzeninin suçu var. Peki kızın suçu ne? Kıza neden musallat oldular? Naz Can. Ay ne gül, güldüm dayak yiyince ne kimse yok komik. Ayse Doğas. Ya dualarını duaları bilmeselerdi o zaman çoktan ölmüşlerdi. Yalnız kadının sesi mükemmel. Selda, bu ses çok muhteşem. Kerim, hocalar büyü yapmaz. Siz büyücüye gitmişsiniz. Hollanda'dan selamlar, sevgiler. Allah'a emanet ol. Yasemin merhaba demiş ona. Bozkurt, sayende tuvalete, tuvalete gidemiyorum. Mutlu musun? Sesi çok sesi güzel video korkunç YouTuber altıma edeceğim az kaldı. Bizimkiler de tavuk gibi hemen yatıyorlar. Fatma emoji ile birlikte dinlemesen de. Sibel, Allahümme inni euzu bike minel hubsi vel hababis. Bunu ezberle, tuvalete girmeden oku. Besmele çek, sol ayağına gir. Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle.
Ee, S D bizi hikayelerde fon müziği çok yüksek ses oluyor. Hikaye duyamıyoruz. Böyle iyi, bu kız iyi anlatıyor, ses tonu filan. Ay Ayşe, benim anladığım tek nokta mezar sahibi okutuyor bunları fakat büyü neden işe yaramıyor? Acaba Kübra korunuyor muydu yoksa Kübra o hocanın kızı mıydı? Hani büyü yarım kalmazdı. Büyü yarım kaldığı için neden bunlara cinler musallat olmadı? Kafamda deli sorular. Ankara, eline koluna sağlık, çok iti.